Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İslam tarihi diğer tarih yorumlarından farklı olarak içerisinden maneviyatı çıkarılmadan anlaşılması gereken bir gerçekliktir. İslam tarihi içerisinden manevi duyguları çıkartarak anlamak, hissi duygulardan arındırılmış bir tarih modeli olarak ortaya koymak bir cinayettir. Siyasi, içtimai ve manevi duygularla teçhiz edilmiş bir İslam tarihinin ruhunu çıkarıp atmak, sadece kuru bir bedene mahkum bırakmak, İslam tarihini öldürmek demektir. Herhangi bir devlet tarihi ile İslam tarihini bir tutmak, bize meselenin özünü kavrayamamak ve İslam'ı hayata geçirememek gibi büyük zararlar verir. Bir Müslüman için dünya tarihine genel bakışla İslam tarihine bakış kesinlikle aynı olmamalı. Dünya tarihini incelerken bizden öncekiler ister İslam üzere olanlar, ister başka din mensubu olanlar olsun, şurada şu hata yapmışlar. Biz dikkat edelim, aynı hata yapmayalım ya da şöyle yaparak iyi sonuç almışlar, biz de aynı yolu izleyelim diye düşünebiliriz. Fakat İslam tarihine bakarken büyüklerimiz neden böyle yapmışlar diye hem bize örnek olacak hem de o olaylardan ders almaya yönelik bir tavır takınmalıyız. Bir Nasrettin Hoca rahmetullahi aleyh fıkrası anlatılır. Timur ordusunda mevcut fillerin bakımını tebaasına pay eder. Filleri birer ikişer köylere gönderir. Her köy kendisine verilen filin bakımını üstlenmek zorunda kalır. Bu taksimde Nasrettin Hoca rahmetullahi aleyh'in köyünde de iki fil düşer. Köylü bir süre filleri beslerler fakat bakarlar ki filler tüm mahsulleri yiyor, elde bir şey kalmıyor. Fillere bakamayacaklarını, filleri doyururlarsa kendilerinin aç kalacaklarını anlayınca buna çözüm düşünürler. Fillerin ikisini Timur'a geri vermeyeceklerini ama belki birini verip birine bakarlarsa Timur'un bunu kabul edebileceğini düşünürler. Bunu gidip Timur'a söylemek için bir heyet teşkil ederler. Heyetin başına Nasrettin Hoca rahmetullahi aleyhi seçerler. Hoca ilk başta kabul etmez ama köy ahalisi hocaya yalvarır yakar, ikna eder. Hocam derler, sen büyüğümüzsün, sen Timur'un karşısında konuşur, derdimizi anlatırsın. Hoca istemeye istemeye bu teklifi kabul eder. Köylüler der ki o zaman hep beraber gidelim. Ben Timur'un yanına tek başıma gidip bunu kendi fikrimmiş gibi söyleyemem. Hep beraber gideriz. Ben söylerim, siz de tekrar edersiniz. O zaman belki Timur'u razı ederiz. Köylü hocanın bu fikrini kabul eder. Önde hoca, arkada köylüler düşerler yola. Mesafe azalıp Timur'un sarayına yaklaştıkça birer ikişer köylüler kaçarlar.
Hoca hep gözü yolda arkaya bakmadan saraya gider ve Timur'un karşısına çıkar. Timur ne istiyorsunuz diye hoca sorar. Hoca da başlar sözü, efendimler emriniz üzere her köye ordunuzdaki fillerin bakımı üstlenmek üzere birkaç fil verildi. Bizim köyde bu taksimden iki fil düştü. Malumunuz köyümüzün otlakları bellidir der ve kendisini tasdik edici hiç ses gelmemesinden şüphelenerek arkasına dönerek bakar. Bir de ne görsün? Arkasında hiç kimse kalmamış. Köylünün hepsi saraya yaklaştıkça birer ikişer kaçmış. Hoca Timur'un karşısında tek kalmış. Timur sormuş. Sözünün devamı nedir? Ne demek istiyorsun? Hoca bakmış tek başına Timur'a filleri al demek tehlike olacak. Demiş ki efendim ben diyorum ki bize iki fil az. <laughs> İki fil daha verin de onlara da bakalım. Hikaye bu ya. Hoca önce köylülerin sözlerine aldanıp yola çıkmış. Sonra yalnız kalınca aldatıldığını anlayıp zekice bir hamleyle Timur'un elinden kurtulmuş. Bu hikayeyi bir kıyas için anlattım. Şimdi bir hikaye değil, bir belki gerçeği, belki etkili olsun diye masalımsı bir dille anlatıldığı için sadece herhangi bir hikaye gibi akılda kalan dillere dolaşan bir gerçeği anlatacağım. Hepimizin bildiği, unutamayacağımız acımız Kerbela olayı var. Olayın gelişimi hepimizin malumdur. Hüseyin Radıyallahu Anh Efendimiz kendisine yardım isteyen Küfelilerin yardımına koşmuş. Kendisine gönderilen gel bizi kurtar çağrısına cevap olarak kalkıp Küfe'ye gitmiş. Bu gidiş öyle paldır küldür bir gidiş olmamış. Bu gidiş öncesinde birçok kişi oraya gitmesinin çok tehlikeli olduğunu konusunda Hüseyin Radıyallahu Anh Efendimiz'e defalarca uyarmışlar. Etrafındaki uyarısının dışında Küfe'deki hasımları sürekli olarak kendisine buraya gelme, gelirsen seni öldürürüz diye tehdit etmişler. Haber göndermişler. E bunların dışında kendisi de Küfe'ye gönderdiği adamlarından oradaki durum hakkında detaylı bilgi almış. Olayın gidişatı bu kadar açıkken Hüseyin Radıyallahu Anh kalkmış, hiç tereddütsüz bilerek isteyerek Küfe'ye gitmiş. Orada şanlı bir mücadele vermiş ve daha sonrası oradan şehit edilmiş. Şimdi gelelim Hüseyin Radıyallahu Anh'ın başından geçen bu elim hadiseyle Nasrettin Hoca'nın kahramanı olduğu trajik ama komik hikayenin ortak noktasına. Aslında sonuçlanması itibariyle bu iki olayın bir ortak bağları yok. Fakat bu iki olay insanların aklında öyle şekilleniyor ki Hüseyin Radıyallahu Anh, Nasrettin Hoca gibi kandırılmış, yola çıkarılmış, sonra da yalnız bırakılmış. Bir mazlum gibi anlaşılıyor. Müslüman öncelikle Hüseyin Radıyallahu Anh'ın kandırılmadığını, Küfe'ye ve dolayısıyla şehadete bilerek gittiğini açık bir şekilde anlamalılar. Bunu doğru anlamak olayla ilgili kavramların zihnimizde yerlerinde olmasını sağlayacak. Hüseyin radıyallahu anh'ın ve beraberindekinin hayatına kast edenler zalimdir. Küfe'de Hüseyin radıyallahu anh'a tabi olanlar sırf bu sevgileri nedeniyle eziyet edenler biraz zalimdir. Ama ne Hüseyin radıyallahu anh Efendimiz ve beraberindekiler sadece mazlumdur, ne de Küfe'de Hüseyin radıyallahu anh'a tabi oldukları için zulüm görüp de buna rağmen onun yanında savaşıp ölmeyenler sadece mazlumdur.
Evet, Hüseyin Reda Efendimiz ve beraberindekiler birçok eziyet görmüş, türlü hakaretler uğramış ve şehit edilmişler. Bu sebepten dolayı mazlumlardır. Buna ilave olarak onlar ölümün onlara yakın bir ihtimal olduğunu bilerek oraya cihada giden ve şehit olan mücahitlerdir. Bu onları mücahit, şehit ve mazlum yapar. Diğer taraftan Hüseyin Reda'nın yardıma çağırıp sonra da onun yanında ölmeyip zulüm altında ezilmeye devam edenler fasık ve mazlumlardır. Tabi bir de zalimler var ki onlar kıyamette ve sonrasında sonsuza kadar zalim kalacaklardır. Hüseyin Reda'nın zulme karşı koymak için ölüme gitmesini kandırılarak tuzağa düşürmüş gibi anlamak, oraya gidişini sadece küfürlere yardım etmek için gitmiş, Kerbela'da öldürmüş diye basite indirgemek, hadisenin altında yatan ince duyguları silip atmaktır. Hüseyin Reda oraya mazlumun hakkını korumaya, zulmün karşılık bulmayarak kendini haklı görmesine engel olmaya, her dönem var olacak olan zalimlere karşı mazlumun yanında olmak gerektiğini göstermeye gitmiş. Kerbela şehitlerinin ardından şuursuzca ağlayıp dövünmek yerine tarihi doğru okumak onların ruhlarını daha mutlu kılacak, vermek istedikleri mesajın anlaşılmasını sağlayacak, mazlumları rahatlatacak, zalimlerin huzurunu kaçıracak. Böylelikle bize de gerçekte ile masal ayırt etme, tarihten ders çıkarmanın yolunu açacak. Velhamdülillah.